Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ben bu arada... Allah! Şerif mi beni vurdu arkadaşlar? Dakika bir gol bir. Şerif beni vurmamış sanırım. Şu adama bak ya, elinde bıçak tutmuş. Böyle tek ayağıyla. Niye tutuyorsun ha? Hemen arkadaşlar geçelim gizli yere. Veya izleriz şimdi, oraya geçelim de önce. Hadi izleyelim. Kim katil? Ben onu bile... Sıksana Şerif. Şerif arkadaşlar noob çıktı. Şerif oyunu bilmiyor. Şerif oyunu bilmiyor. Burada bir ceset daha var. Hi! Da Şerif. Ne bekliyorsun? Ha, o da bekliyor orada. Aha, aha öldü bu sefer. Birazcık da bug'lı arkadaş herhalde murder olmuş. Çünkü vurması da çok zor oluyor. Çok uçuyor çünkü bug'lı olanlar. Çok zor oluyor vurması. Nerede? Ha, bitti. Süre mi bitti? Niye kaçıyorsun? Oh be. 10 seviye oldum arkadaşlar. <laughs> Bir maçta 10 seviye oldum ya. 11'e geçtim veya bilmiyorum kaç seviyeyim ben şu anda. 10 tamam arkadaşlar. Haydi çıkalım artık buradan da map seçelim. Bunu mu seçsek? Ben şunu seçeceğim. Bu haritayı çok seviyorum çünkü. Hemen geçelim şuraya. Şöyle zıplayalım. <laughs> Hadi biraz halay çekelim arkadaşlar. Haydi. Zaten innocentim, innocentim.
Innocent neymiş ya? Değil mi arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar. Imposter kim acaba? Kesin bu var ya. Oturduğuna göre bu. Aa! Aha öldü biri. Biri öldü. Bir kişi öldü. Bir kişi öldü. Biri öldü. Bir kişi öldü. Beni mi vuracaksın? Vur beni hadi. Vursana. Vuracaksan vur Şerif beni. Ananı babanı. Katil git. Ay Şerif gitti. Vuramaz ki o bana. Bana vuramazsın ki. La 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 la. Ama şimdi vurur. Arkadaşlar Şerif silahını da aldım. Ana hayır. Arkadaşlar vurdum ama. Ya saymadı ya. Nereye vurdum ki o zaman? Neyse. Devam. Chat'i de açık unutmuşum. Ne? Super Roblox Skirt. Ne var? Sen pro musun ki? Bir kere sen pro musun ki bana? Low silah veriyor da benim hiçbir şeyim yok ki. Acayip diyeceğim. Benim bir şeyim yok. Tabii ki vermedi. Verdi mi yoksa? Niye versin canım? O öyle iş mi olur? Sen de kalk be. Kalk dedim. Seni ben kaldıracağım. Yatmayın ya. Ne tembelsiniz. Aha kız kazandı ya. Ben çok iyi şey yapıyordum da eskiden. Ama o bilgisayardaydı. O bilgisayardaydı. Değil mi arkadaşlar? Her neyse ben bu map'i çok seviyorum. Ben bunu seçeceğim ama kimse bu map'i sevmiyor benden başka. Kurumuş boğazım buraya. Kurumuş boğazım buraya lazım. <laughs> Haydi atla şuraya artık. Arkadaşlar bakın gizli yer buldum. Orada durabiliyorum. Gizli yer değil de. Innocent, innocent. Bıktık be kardeş artık. Bıktık. Atla şuradan artık. Bir de benim istemediğim map gelmiş. Aha bak arkadaşlar ama istemediğim map'te nasıl yer buluyorum. <laughs> Çok komiyim ya.
Yani, <laughs> aynen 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 öyleyimdir. Hadi atla şuraya. Hadi. Haydi. Hadi bak. Beni yorma ha. Arkadaşlar biz burada dursak acaba bizi fark eden olur mu? Bence hiç fark edilmiyoruz canım. Hiç canım hiç. Aha. Aa, o katil. Değilmiş. Katil kim? Katil. Anan o muydu? Aman sanki bu kız gibime geliyor. Katil gibi duruşu. Öldüm. Dedim. Ne izliyorsunuz katili? Ya yanında 5 kişi var katilin ya. 5 kişi var yanında katilin arkadaşlar. Bu değil katil. Bu da değil. Bu zaten değil. Bu nerede? Bu kim? Güzel yer bulmuş yalnız kız. Katil hangisi? Bu katil. Niye pusuyor katil? Şerif mi orada? Şerif kim? Şerif burada. Katile vursana. Şerif o. Allah'ım ya Rabbim ya. Kesin team oldular ha arkadaşlar. Kesinlikle team oldular. Bu maç geçsin bari ya artık. Bitsin şu maç. Sonunda vurdun be kardeşim. Sonunda be. Sonunda buldun. Deminden beri adam herkesi öldürüyor. Sen bir türlü vurmuyorsun. Yani o kadar da iş mi olur abi ya? Öyle de olmaz yani. Haydi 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 başlatın. Haydi başlatın. En sevdiğim harita bu. O kapalı. Ben de şöyle yavaşça ağır çekimle oraya gidemedim. Arkadaşlar karakterim yavaşladı bakın. Yavaş gidiyor karakterim artık. Bakın bir anda hızlandı. Oo arkadaşlar katil olduk. Murderer yani. Arkadaşlar toplu katliam yapamam çünkü herkes birbiriyle geziyor. Şerif kim? Onu önce bir bıçaklasam, yani bıçaklasam, yani onu önce bir vursam. Şurada bir şey var sanki. Buraya gelecek. Bakın arkadaşlar burada birileri gitmiş. Hayır şu silah. Şuradakiler öldü şu an. Sen öldün mesela.
Mesela öldünüz şu an siz. Ölen hiçbiriniz mi ölmediniz ya? Throw desek. Aha, şerifmiş bu. Arkadaşlar, şerifi öldürdük. Büyük iş başardık şu anda. Şu anda ben şöyle gidermiş gibi yapayım. Sonra geri döneyim. Bakın biri orada duruyor. Ne duruyorsun kanka sen? Alabileceğini mi sandın onu? Alamazsın, alamazsın. Birileri var mı hiç? Yok. Şurada biri var mı? Onu merak ediyorum ben arkadaşlar. Burada biri varsa sıkıntı var çünkü. Ki yok sanırım. Throw'de. Ya bırak Throw'u ya. Arkadaşlar gitti. Ya bir silah bırak. Arkadaşlar. Alacak silahı arkadaşlar. Arkadaşlar silah aldı. Ne yapacağım? Arkadaşlar bana bir fikir verin. Ona istesem de vurabilir miyim ki? Vurabilir miyim acaba arkadaşlar ona? Arkadaşlar ben vurmuyor silah. Sana vuracağım. Ya tam vurdum arkadaşlar. Gitmiyor ki bıçak. Oo arkadaşlar biz çok eziyiz daha. Neyse arkadaşlar. Imposter da diyorum ya. Murderer'da olduk arkadaşlar. Yani bizim için çok iyi oldu bu videoda murderer olmak. Her neyse, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.